Bayağı büyük, deniz gibi. Köprünün büyüklüğüne baksana.
İstanbul Boğazı'ndan güzel değil ama olsun, biz de buradan Boğaz'dan, Boğaz'dan geçiyoruz.
Tabii kıyaslanmaz ya. Bu da Wales Köprüsü.
Resim çekecektim burada da.
Rivayete göre Wales'ın ejderhası bu köprünün üzerinden geçmiş.
Böyle bir körpe. Şöyle bir tünele girdik.
Meşhur Galler tünelleri.
Şimdi video.
İngiltere'de bak ilk defa tünel görüyorum. Adamların her yeri düz zaten, ova.
Düz, evet. Wales Kalesi'ni çekebilmedim.
Tam şey gibi orası.
Arkada kaldı. Ama
Benziyor değil mi?
Sen daha Wales'a gelmedi.
İskoçya.
Ben nasıl anlamadım?
Oo, kuleye bak, güzelliğe bak.
Böyle Wales bayrağı
Vay be, çok iyi ya.
Ne bileyim, belki sen de gitmedin.
yukarıda.
<laughs>
Canım doğru. Ben
Canan gel, Kenan geldi Wales ama böyle vay sokak.
ben yemin ediyorum buradan geçtik.
Barış burada bir yerde park ile bu sokaklara gidelim.
La oğlum geleceğiz zaten, merkezi burası.
Aa, yukarıda da helikopter.
Da yani arabayı böyle küçültme şansımız, cebimize koyma şansımız yok yani maalesef.
<laughs> Mama yanına pijama dedi. O bir tarafa geçiyor, o bir tarafa geçiyor.
Uh, let's let's shoot the cars.
Öyle yaya gibi gitmiyor araba.
Manzara mükemmel. Mükemmel bir manzarası bekliyor. Hava da bugün çok güzel. Çok sıcak değil. Ve burada da tatlış bir köpüş. City Center bu tarafa doğru. Bu arada hareket ettikçe köprü köprü acayip sallanıyor.
Köprü acayip sallanıyor, fark ediyor musunuz?
Onu diyecektim. Bu tam bilgi sabit de biraz bayağı sallanıyor.
Bak bak dur şu sabit dur. Gördün mü nasıl sallanıyor?
Demir olduğu için bayağı böyle sağlam sallanıyor.
Oh, acaba.
Evet. Bak ağaçın üzerine oyup süsleme yapmışlar.
Two, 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 four.
Ama bu gerçek ağaç biliyorsun değil mi?
You should say, you should, you should say that to this tree.
Üzerine böyle süsleme yapmışlar.
Look at that tree. Look how small that tree is.
That is come. Gel sen burası sonra ben gedim.
Look at that tree.
Çocuklar beğendiniz mi Cardiff'i? Nasıl Cardiff dondurması?
Herkes unuttu mu beni dondurmayı?
Dondurması çok güzel ama Cardiff'i daha henüz tam göremedim.
Tam göremedik.
<laughs>
Evet. Allah, tam Willow'un kardeşi bak canım.
Ama Willow da.
Daha mı tatlı? Bu arada bunu kiralıyorsun Kenan. Oradan üstünde yazılır Cardiff Pedal Payment. Bunların meşhur yapılarından biri. Sonra.
İçeri girip bakalım şuradan.
Tamam. Sonra da şöyle çarşısını gezelim.
Yavaş yavaş zoomla oradaki askerler falan. Bak bu saat başında muhtemelen o saatin altında bak yer var ya, kulübü küçük. Oradan muhtemelen şey çıkıyor olabilir.
Muhtemelen.
Ben çünkü e, şeye gitmiştim.
Ding dong.
E, Budapeşte değil de Prag'a gitmiştim. Prag'da öyle aynı kule, benzer kule var. Saat başında içinden asker çıkıyor. Elinde zurna onu çalıyor.
Yeah.
Tabii her şeyi ben yazdığı için <laughs> hiçbir şey anlayamıyorsun.
Ama bak Wales Kalesi bak tam karşımızda.
Tabii o. Bu da Wales'in Dragon'ı. Şöyle kameraya poz veriyor. Hadi bakalım. Bu da kalenin zirvesi.
Burası da böyle bizim Nevizade gibi. Ya da Ankara'da Barlar e, Sokağı'ydı, hatırlıyorum ismini. Böyle Barlar Sokağı ama çok güzel. Yani Soho gibi falan. Böyle bir yer. Benim çok zamanım olmadığı için geri dönüyorum. Buraya böyle karı koca yalnız geleceksin. Çocuksuz bir mekan.
Diyorlar bütün hesaplarının da. Açık olursa. Ha İlhan şu Cardiff Market'i çek tabeladan. Ha.
Evet.
Oo.
Hadi gelin Cardiff Market'e girelim. Bakalım neler varmış. Barış, taze balık. Döndüğünde buradan alalım.
Dön dönüşte alalım.
Vallahi.
Ama biraz mütevazı yani herhalde.
Bir şey olmaz, buz koydurur üstüne.
O meşhur şey buradaydı. Bak şurada kuyruk var. Bak şurası. Kenan.
Değil şurası.
Dediğim yer burası bak.
Cardiff'te Backstones.
Bunlar.
Ha bu işte şu.
Evet. Gelin. Backstones.
Sıraya girelim. Nerede? Şurada sıra var bak.
Kuyruk bu taraf. Oo, kuyruk bayağı uzunmuş ya.
Ee, dedim size oğlum.
Oo, bayağı.
Hadi bir sıraya girelim Kenan'la.
Siz sıraya girin. Ben de bir resim çekeyim hadi. Bayağı sıra var önünde. Şimdi ben videoyla çektim. Kuyruk devam ediyor. Barış'ı o taraftan görebilirsiniz. Bu da meşhur Cardiff bir. Böyle şimdi Kenan bu tarafta. Kenan! Kenan! Barış Bey ne aldınız?
Aa, bu e, Cardiff Bakerstone diye bir yerden aldık. Bayağı meşhur. E, bu Cardiff Market'in içerisinde çok uzun bir kuyruk bekledikten sonra böyle buna kavuşuyorsunuz.
Çekmişim videoya.
Çok efsane bir şey ama hala sıcacık.
Çocukları yiyor.
Ee, neye benziyor? Böyle sanki biraz e, içinde tarçın, e, kuru üzüm, biraz da un helvası gibi tadı.
Acayip iyi.
Çalışıyor.
Şu şey mi? Duydum ada şu metal şey var ya dönüyor.
Statik aynen.
Evet.
Magnetik şeyle çalışıyor. Yani bak aşağısı mıknatıs ittiriyor şeyi.
Gerçek
Anladın mı?
Her gün bazı McDonald'slar bir tarafına yapsa uzağa gidiyor ya.
Zıt kutuplar birbirini itiyor ya. Şey zıt kutuplar çekiyor, aynı kutuplar birbirini itiyor.
çekiyor, aynı itiyor.
O yüzden itiyor yani, o bir itiş gücü.
Bekarlığa veda partisi devam. İstanbul'da da evimizin sağı solu her yeri A V M. İngiltere'de de. Ama Barış sevmiyor. Ne yapalım? Her insanın huyu farklı. Sevmiyorsa biz de kendimiz gideriz.
Kolay gelsin.
Önemli olan, değil mi kocacığım? Önemli olan koca, şey kocam, atamız bize para versin, A V M'ye kendimiz de gideriz.
Allah versin, Allah versin. Hadi gel. Biraz varsa burada
Barış, Ivy, senin sevdiğin mekan. Sen orada en çok oran yemeklerini seviyorsun biliyorum.
Ne?
Karnın ora dışında hiçbir yerde.
mükemmel yani
<laughs>
Dur.
fiyat ve performans açısından paha
Bunlar şey değil mi? Anne.
Ha.
Anne ada şimdi anladım.
biçilemez bir yer.
Bütün malllarda, shopping mall'larda
John Lewis.
Orada kötü olduğu için söylüyorum.
fark ettin mi Ada?
<laughs>
Heh.
Bütün shopping mall'larda bir tane statü gibi bir şey var.
Hayır.
Ortada burası böyle.
Bak ring yerden geçiyor yapmışlar, gördün mü?
Evet. Cardiff Library.
Bak gönlümü sonra.
Burası library'ymiş Barış. Yok, burası library'di. Okudum. John Lewis.
John Marquis. Bak John, John Marquis. Bak gör kim John Marquis.
Ha, beni mi çekiyorsun?
Evet, sizi çekiyorum.
Ha, tamam anlatayım ya. Madem bilmek istiyorsun o zaman hemen anlatayım sana.
<laughs>
Şimdi e, bu John Marius of Bute e, çok önemli bir insan.
Marquis.
Şöyle bin dokuz yüzlerin başında Cardiff bir küçük bir kasaba. Yani çok bilinmiyor ve e, açıkçası ekonomik durumu da iyi değil. Ama çok zengin kömür yatakları var ve sonuçta buranın ticarete açılması için e, bu Marius, e, John Marius dediğimiz kişi, arkada heykel olan kişi, buraya bir liman yapılmasını sağlıyor ve bu liman sayesinde de Cardiff'te çıkan kömür bütün dünyaya aslında transfer olmuş oluyor.
Aa.
Ve bu sayede de Cardiff çok gelişiyor, büyüyor, ekonomik özgürlüğüne kavuşuyor. Bu arada bunda istersen heykel çek, gördüğün K T de aslında bir kraliyet nişanı olduğunu gösteriyor. Yani dolayısıyla çok büyük bir karakter. Ee, ve bu arada da çok soylu ve çok zengin aynı zamanda.
Bakalım bu bina neymiş? Geldik. Şimdi Cardiff'in sahiline. Canan, Kenan, Barış beğendiniz mi Cardiff?
Çok heyecanlıyız. Evet, yani Galler Galler olalı.
<laughs> Böyle bir güzellik görmemiştim.
Böyle bir yani. Biz böyle güzel olduğunu bilmiyorduk doğrusu yani.
<laughs>
Bayağı bir zamandır gelmiyorduk ama hakikaten muhteşem. Kayboldular.
Böyle de bir fanfare varmış. Geldik buraya da.
Bak bu çok eğlenceli duruyor ha.
Şimdi Kenan girdi topun içine. <laughs> Kenan hazır.
Bay bay Kenan.
Bye Kenan.
Hadi bakalım. Çok iyi görünüyor. <laughs> Allah gitti suya.
Kenan biraz ağırdı.
Hop.
<laughs> Kenan ağırdı adam. Sıra Canan'da. Canan geliyor.
Allah gidiyor Canan. Allah.
<laughs> Kalkan. <laughs>
Oh. Karpuz gibi geldi.
Nasıldı?
Yok baba ya öyle. Tur atıyor. Bak burası bayağı heykel. Hola Turkey, hola Turkey.
Ola İspanya'da kaldı. Değiştir artık şu olanı.
Anne, balıkları çektin mi?
Ha. Çektim küçük küçük, gördün mü?
Bu ama galiba burası deniz değil herhalde bu ya. Sanırım tatlı su. Çünkü denizde böyle yeşillik yetişmez herhalde.
Allah köpüşlere bak. Şimdi dönme dolaba biniyoruz. Yukarıdan bir güzel çekiliş yapacağım.
O gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Telefonuna dikkat et hayatım.
Şimdi dönme dolaptan.
Yavaş yavaş. Önde kalın. Tamam.
Anne.
Okey. Şimdi dönme dolaptan böyle güzel bir manzara.
Oo.
Masmavi deniz. Burası değil de arkada gözüküyor.
Oo. Normalde korkutuyor.
Ve ben
Oo.
buradan güzel bir Wales
Imagine.
Bak şu bina çok orijinal bir bina.
manzarası
Bak bak bak.
Oo. Oo. Biz bunu niye yapmıyor?
yakalıyorum.
Aman Allah'ım çok yüksek oldum.
Oo, ben yüz, ben yüksek Ada bu seni tartar mı?
Yükseklikten korkumuz var mı yoksa? Yani taşıyor galiba, bakalım. Bakalım bütün turu tamamlayabileceğiz mi?
Vah!
Onu söyleme.
Manzaraya bak. Arkada deniz.
Ya Canan, Kenan bir bakın bakayım bizim evi görebiliyorsunuz mu buradan?
Yok. Döndürelim.
Aman tanrım çok yüksekteyiz.
Oo, yüksek. Oo, niye doğurdu?
Yüksekte etrafa seyredelim.
Gerçekten niye doğurdu?
Aman.
Ada yapma! Çok sevdim onu.
Bağırmayın.
Herkes bıraktın da.
Tamam tamam abi dokunmayalım dokunmayalım. Yüksek. Komuta kontrol.
Benim parmağım yükseklerde.
Allah.
Ya yapma.
Canan.
Yani çok oynamasak iyi olabilir. Sonuçta bu da bir mekanik değil mi yani?
E, bir gir çıksa kim geliyorlar?
Ya İlahi. Şu bizim ev mi yoksa? Şurada görünen bizim ev mi?
Benziyor, benziyor. Ben yok, ben çekersin.
Versene biraz da ben seni çekeyim. Allah sen, Allah sen. Sonra ya ulan ne bu hiç karısını çekmemiş demek istemiyorum. İşte gördüğünüz gibi Galler'in zirvesinde, Wales'de parti devam ediyor, evet.
Karısı onun.
Oo.
Non-stop kop kop.
Okusana oğlum, kendi kendime oynuyorum. Oo, paptırıcı.
Burası okyanus galiba değil mi? Şu arka taraf ne bu?
Evet galiba ve onu araştırmak olmadı.
Bence burada takipçilerimize soralım.
Hangi takipçiler?
Yakın takipçiler varsa. Aa, bayağı çılgın yalnız ya. Şu anda herhalde bir uçak mesafesindeyiz yükseklik olarak.
I can't believe No.
Çılgın Marslar gibi eğleniyoruz.
Ay.
Yani böyle bir sistem de var, evet.
Şimdi döndür zaman.
Dön baba dönelim.
Başım döndü vallahi ya, ne olur döndürmeyin.
Valla kırılacak kırılacağını lütfen Allah. Ya yeter.
Ya yapma kız.
Bak burada fırlayıp denize düşebiliriz. <laughs>
Vallahi yapmayın lütfen, yapma.
Oo, ne güzel. Ben korkuyorum öğretmenim.
Zaten bir yandan korkuyoruz, bir yandan da çeviriyoruz. Nasıl olacak bu iş?
Çevirme Kenan.
Ben çevirmiyorum. Durundan sadece bu. Üf, çarptık oraya.
Ay vallahi demiri de ev çiftçiye var
Vallahi
Mezara çarpıyoruz zaten.
yapma.
yalnız var ya bak şu an yüksekliğimiz hakikaten uçak yüksekliği.
Vallahi başım döndü, midem bulandı.
Yani vallahi acayip.
Ve burada mı
Ben de
Ama şehir çok güzel.
kaldı?
Bir de yeni.
ben de kameraman olarak hani erkekler pok sürdürmeyeyim diye korkuyorum gibi belli etmiyorum ama vallahi çok güzel ya. Ne iyi ettik de geldik bu Cardiff'e.
Ha.
Yani hep diyordum ben bir gün bir gidelim şu Wales'a diye.
Ya herkes bırak da bunu bırak.
Kısmet bugüneymiş.
Bu arada şey.
Midnight, take me through the dark. Having the time of your life. See that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Hey, you're not touching that. I ain't touching.